Adamın iki klavye mouse mu? Dayı dur, nereye gidiyorsun? Dayı şş. Lan nereye gidiyorsun? Lan nereye gidiyorsun, dur. Hey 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 hey. Aldım. Kaç? 11 tane. Aa, merkezde birisi var. Merkezde ne güzel birisi varmış öyle. Merkezde ne güzel birisi var öyle. Ne güzel. Ne güzel de öylesin sen. Gel bakayım şöyle bir. Gel bakayım şöyle bir. Gel. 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 Abisi gel. Base'ini korumak için voidladı. Çok yanlış. Çok. Çok yanlış. Çok. Çok yanlış. Çok. <gasps> Ben ne yaptım ya öyle? Vay kardeşim benim ya. Vay kardeşim. Aha, Ender Pearl attı. Kardeş kardeş yanlış hamle o. <gasps> Hayatımda zümrütlerin bu kadar boş harcandığı bir oyun ilk defa görüyorum. Aa, bir dakika. Benim ismimi söyledi. O zaman benim olduğumu biliyor canım. O zaman geliyorum yüksek müsaadenizle. Evet geldim. Buradayım. Gel buyur gel. Gel buyur gel. Gel buyur gel. Gel buyur. Gel buyur. Gel buyur. Gel. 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 Oba, şöyle bir yapalım. Şunu bir kıralım. Şunu bir gelelim. Şöyle bir yaptık. Evet geldin mi? Geldin geldin. Geldin geldin. Minecraft'ın yepyeni bir bölümünden hepinize merhabalar dostlarım. Hoş geldiniz, sefer getirdiniz. Bugün sizlerle birlikte Bed Wars'lara tam gaz devam ediyoruz. Ve like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdi hemen yan tarafa doğru geçmek istiyorum kardeşlerim. Hadi bakalım, bu videonun şifresi ne bu? Kar. <laughs> Bu videonun şifresi kar. Hazır kış da geliyor böyle ufak ufak. Kar yazın abi yorumlara. Kalpleri kapın. Ne oldu? Kapatıyor mu orayı? Oydu. Oydu arkadaşlar. Biz daha kapatmadık oraları ya. Biz oraları kapatmadık be kardeşim. Sen ne kapattın be? Aa yükseldi, o da yükseldi. O da yükseldi. He, o da gelmiş. He, o da gelmiş. Şöyle vurayım tutun. Gel. Gel dayıcım gel. Gel emmoğlu gel. Yes. Orada bir sekmediydi. Sonuçta şimdi sekti yani. Sıkıntı yok. Yes. Merhabalar. O ne ya? Buradan inişte falan bir fall damage almamak lazım arkadaşlar. Buradan inişte falan bir fall damage almamak lazım ya. Okay bro. Kırıldın. Ben döndüğümde almış olacağım her şeyi. Almış olacağım her şeyi kardeşim. Geleceksin mi yoksa şeye mi gideceksin? Ya yok, gidiyor. Tamam gidiyor. O zaman ben de sana katılıyorum kardeşim. O zaman ben de sana katılıyorum. Ben de geliyorum.
Ha, kırmızı mı geliyor bana? Ha, iyi o zaman. Dur ben de buradan merkeze gideyim. Ben de buradan merkeze gideyim o zaman. Ben de buradan merkeze gideyim. Kırmızı da bana gelsin. Hepsi bana gelsin. Ben de buradan şöyle bir manhunt'a başlayayım ya. Kırıldık, süper oldu. Kırıldık kardeşim, süper oldu. Adamın iki klavye mouse mu? Dayı dur, nereye gidiyorsun? Dayı şş. Lan nereye gidiyorsun? Lan nereye gidiyorsun, dur. Hey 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 hey. Aldım. Kaç? 11 tane. Benim hemen buradan kendime bir tane yuva bulmam lazım. Yuva yuva. Benim hemen kendime bir tane yuva bulmam lazım. Aa, adamın zaten base'i şurasıymış. Adam base'i zaten şurasıymış arkadaşlar. Yuvayı buldum varsay. Yuvayı buldum varsay. Aa yok, bulmadım. Bulmadım, bulmadım. Şöyle yapsam kanki, şöyle şöyle getirsem. Şimdi buldum. Şimdi buldum, şimdi buldum. Şunu getirdim. Şunu aldım. Gel. Oo yavaş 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 yavaş. Gelen var mı? Yok. Evet. Gene kendimizi kurtarmayı bildik. Kendimizi kurtarmayı bildik kardeşim. Yine o aralardan aralardan çıkmasını bildik. Güzel oldu. Güzel oldu, güzel oldu, güzel oldu. Aa, merkezde birisi var. Merkezde ne güzel birisi varmış öyle. Merkezde ne güzel birisi var öyle. Ne güzel. Ne güzel de öylesin sen. Gel bakayım şöyle bir. Gel bakayım şöyle bir. Gel. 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 Abisi gel. Evet. Çok iyi oldu ya. Vay be. Nerede o insan? İnsan yok. Ben buradan direktman mora giderim o zaman. Vallahi billahi güzel oynadık ya arkadaşlar. Kendimizi kurtardık. Aa, voidladık. Şey yapmak için. Base'ini korumak için voidladı. Çok yanlış. Çok. Çok yanlış. Çok. Çok yanlış. Çok. <gasps> Ben ne yaptım ya öyle? Gel. Çok yanlış. Çok yanlış. Çok yanlış. Şunu al. <laughs> Geldi bana vuruyor. Geldi bana vuruyor. Geldi bana vuruyor. Geldi bana vuruyor. Ne vuruyor? 7 kill 3 bed. Devam ediyoruz kardeşlerim. Let's go be. Süper maçtı vallahi. Oyunumuz ikinci partiyle devam. Yan taraftaki komşumun rengi ne? Mor. Yes. Hadi gidelim kardeşlerim. Daha deminki maç ne güzeldi ya öyle. Adamdan gittik 11 zümrüt aldık. Gittik onun base'inde kasıldık. Onu kırdık ettik falan filan. Let's go be. Let's go be. Şimdi şöyle bir gelelim. Ben gerçi buradaki goldları buraya bırakayım. Çünkü demirde fazla beklemişim. Demirde fazla beklemişim. Olur öyle, olur olur. Demirde fazla beklediğim zaman olur. Ne oldu? Aa, düştünüz beyefendi, ne oldu ya? Demirde fazla beklediğim zaman böyle bir 10 saniye 5 saniye şey oluyor. Ne oldu? Spreye bastı. <laughs> 10 saniye 5 saniye fazla beklediğin zaman 4. gol çıkıyor ya. 4. gol çıktığı andan itibaren 4. gol çıktığı andan itibaren <laughs> süper oluyor. Diyorum ki harcamayayım ben bunu, bırakayım. Döndüğümde zaten bol bol alırım. O yüzden böyle yapıyorum. Mesela şunun gibi. Şu an ne oldu? 10 tane oldu. Aa, gelene bak. Gel. Gel emoğlu gel. Gel, gel. Evet, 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 evet. Neredesin? Bak bakayım, aşağıda mısın şu anda? Bir bak bakayım neredeymişsin? Bir kontrol et bakayım bir. Lobide olabilirsin şu anda. Bir bak istersen. Belki de lobidesindir. Bir bak bakayım bir. Aa, pembe merkeze gelmiş. Ama turuncuyu kırdıktan sonra gelmiş. Hak ediyor yani şu anda merkeze almayı. Komşusunu kırmış bitirmiş. Ama Diamond'a gitmeden... Aa, bana geliyor. Yo. Kıra kıra geliyor reis. Helal be. Dur bakayım. Şşt, dede bize mi geliyorsun? Alo. Hayırdır? Yok gelmemiş, tamamdır. Ben de sandım bize mi gelecek acaba, bu ne yapacak ya? Ben gideyim arkadaşlar buradan. Misler gibi bütün malzemeleri alayım. Sonra keyfime bakayım ya. O ilk partı alsın ya. O ilk partı alsın o. Geliyor tamam. O ilk partı alsın. Ben de burayı alayım. Sonra kapışalım. Kapışmayalım. Geliyor herif. Ben kırıldım zaten. Benim bedim yok. Duymuyor galiba. Benim bedim yok. Bedim. Ya benim bedim yok. Oo, Ya benim bedim yok diyorum, sen hala bana gidiyorsun. Vay kardeşim benim ya. Vay kardeşim. Aha, Ender Pearl attı. Kardeş kardeş yanlış hamle o. Hii. Hayatımda zümrütlerin bu kadar boş harcandığı bir oyun ilk defa görüyorum. Hayatımda bu kadar zümrütlerin boş harcandığı bir oyun ilk defa görüyorum. İlk. İlk defa görüyorum. İlk. Aa, bir dakika. Benim ismimi söyledi. O zaman benim olduğumu biliyor canım. <laughs> Benim oyunda olduğumu biliyorum o zaman ya. <laughs> Güzel. Ateş topu da at, hadi düşür beni. Atmadın. O zaman sen bilirsin. Başlıyoruz. Madem benim olduğumu biliyorsun, neden sabahtan beri numara yapıyorsun? Hey. 1, 3, 2, 4, 5 şöyle şöyle. Taktik gibi oldu. <laughs> Kırmızı neresi? Hadi gidelim kırmızıya ufaktan.
Hadi kırmızıya gidiyor ufaktan. Lay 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 lay. Aa şurası galiba mavinin orası. Mavinin orası da. Aa merhabalar. Daha ilk defa mı aldınız siz şeyi? Ne onun ismi? Diamond ilk defa mı aldınız? Kıyamam, ben kayıtta mıyım? Kayıttayım. O zaman geliyorum yüksek müsaadenizle. Evet geldim. Buradayım. Gel buyur gel. Gel buyur gel. Gel buyur gel. Gel buyur. Gel buyur. Gel buyur. Gel. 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 Oba şöyle bir yapalım. Şunu bir kıralım. Şunu bir gelelim. Şöyle bir yaptık. Evet geldin mi? Geldin geldin. Geldin geldin. Geldin. Lobidesin. Like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın ve bye bye.